İttifak olmasından yana oy kullanan bir kişiydim. O kişi istifa etti ama biz inanıyoruz ki zaten o kişi bizim bünyemizde, bizim için çalışacak. Bizim asıl amacımız, bizim yani ana hedefimiz 2028'de Türkiye'yi yönetmek.
Adana Milletvekili Alparslan Türkeş'in kızı Ayyüce Türkeş, Uşak'ta vatandaşlar ve partililerle bir araya geldi. Türkeş bu buluşma sırasında Uşak İyi Parti İl binasında bir basın toplantısı düzenleyerek gazetecilerin sorularını yanıtladı.
Basınımızın sorusu varsa alabiliriz.
Ayyüce Türkeş açılış konuşmasında Türkiye'nin yaşadığı sorunlara dikkat çekerek bu sorunların çözümüne odaklanacaklarını belirtti ve 2024 yerel seçimlerinde 81 ilde İyi Parti'nin tek başına seçime gideceğini vurgu yaptı.
İyi Parti'nin karar kurulu olan Genel İdare Kurulu'nun aldığı kararla, oy çokluğuyla aldığı kararla tek başımıza gireceğiz. Bu karar kesin ve nettir. 81 ilde, her ilçede, her beldede İyi Parti tek başına meydana çıkacak. Bu karara gönlümüzden hayır diyebiliriz. Keşke ittifak yapsaydık diyebiliriz ama biz maalesef İyi Parti kurumunun üyeleri olarak sahalarda İyi Parti'nin aldığı karar üzerine yol almak durumundayız. O karar üzerine seçim kampanyası yapmak durumundayız. O karar üzerine yürümek durumundayız. O yüzden hepimiz İyi Parti tek seçime girecek. Bu düsturla, bu vizyonla bu yerel seçimlere çalışmalıyız. Tabii burada İyi Parti'nin kurumsal kimliği de çok önemli. Çünkü biz hepimiz bu kurumsal kimliğin altında varız.
Ayyüce Türkeş konuşmasının ardından Uğur TV muhabirimizin 81 ilde İyi Parti'nin tek başına seçime gitme kararının ardından İyi Parti Ankara İl Başkanı Faruk Köylüoğlu'nun ve Antalya Milletvekili Hasan Subaşı'nın istifa metinlerinin ittifak olmamasından dolayı olduğunu, yerel seçimleri nasıl etkileyeceğini sordu.
Benim bir sorum olacak. Öncelikle Uğur TV muhabiri Semih ben. Hoş geldiniz Ayyüce Hanım. Fahrettin Tuğrul'a milletvekilliği, Mehmet Çakın'a da belediye başkanlığı altın tepsiyle verilmiş oldu. Sizce İyi Parti bu stratejiyle ne yapabilir? Kazanabilir mi? Benim sorum bu.
Ayyüce Türkeş muhabirimizin sorusunu şu şekilde yanıtladı.
Ben İyi Parti Genel Başkan Yardımcısı olarak, Genel İdare Kurulu üyesi olarak ben zaten ittifak olmasından yana oy kullanan bir kişiydim. Tabii ki demin de bahsettiğim gibi bu karar gönlünde bu karardan başka karar olan, yani ittifak olsun diyen arkadaşlarımız olabilir. Çok normal. Burası bir siyasi parti ama ortak akıl ne diyorsa biz parti olarak onu yapmak zorundayız. Şimdi bu istifa eden arkadaşlar da bu karardan memnun olmayıp ben o zaman yokum, görevi diğer arkadaşa devredeceğim diyebilir. Biz buna da bir şey demiyoruz, saygı duyuyoruz. Önemli olan oyumuzu büyütmek. Şimdi o kişi istifa etti ama biz inanıyoruz ki zaten o kişi bizim bünyemizde, bizim için çalışacak ama bundan dolayı bize çok oy gelecek ve İyi Parti bundan dolayı gerçekten kazançlı olacak. Biz yerel seçimlerde demin de söylediğim gibi ana hedefimiz oy oranımızı yükseltmek. Tabii ki ne kadar çok belediye alırsak ki alacağımıza da inanıyoruz.
O bizim için çok iyi ama bizim asıl amacımız, bizim yani ana hedefimiz 2028'de Türkiye'yi yönetmek. Çok teşekkür ediyorum başkanım tekrar. Çok sağ olun.
Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık arkadaşlar.
Evet, ayağınıza sağlık.